Hepinize selam dostlarım, ben Dercay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir klibimle tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir kabak CL'si bile bu CL çok tanıdık gelecek size. Biraz çok nostalji yaşadım ama burayı önceden almıştım arkadaşlar. Burayı tekrardan aldık. Dercay Farm V5 diye. Bu arada yanımda Dark Cloud, Last Pepper ve Vinaber var. Vinaber, ne yapıyorsunuz? Ne oluyor lan? <laughs>
Mikrofonu kuşları kafesin içine soktum da.
Ne yapıyorsun oğlum? Kuşlar korkmuştur.
<laughs> Neyse, size iyi videolar.
<laughs>
Bol bol like atın videoya. Yoksa evinizi Dercay'la basmaya geliyoruz, değil mi Dercay?
Evet, tabii ki de öyle.
Adamın
Ya senin ya.
Arkadaşlar bu CL'de böyle biraz aksiyonda biraz giriş oldu ama bu CL böyle normal kabak CL'si. Burası zaten tanıdık gelecek. Ben hatta bir videoyu bulursam koyarım linkini kartlara, haberiniz olsun. Onda bir bakın. Bu klimi önceden biz aldık normalde. Bu CL'nin üst tarafı kapalıydı ama adam açmış, full cam döşemiş üst tarafını, anlamadım. Binaber de üst tarafı düzeltiyor. Ben de aşağıya gezmek için geldim buraya. Aşağıda da bölme vardı SP'lerine falan giden ama aşağıyı bayağı trollediler.
Aynen sen.
Aşağı bayağı trollü. Bayağı bayağı trollü. Yani oraya yapacak bir şey yok. Üst tarafında böyle şato tarzı bir şey var. Üst tarafına çıkıp gösterebilirim. Buradan gösteremiyorum. Aşağı tarafında SP yeridir, deposu falan onları var. Oralar biraz trollendiği için giremiyorum yani. Aşırı trollendi oralar. Böyle bir efsane bir şato tarzı bir yer var. Aynı Harry Potter'dan çıkma değil mi ya? Bence güzel duruyor yani şahsen. Ben beğendim. Neyse işte bir de PvP videomuz var arkadaşlar. Burada bir vs attık. Mükemmel bir vs'ydi. Tabi VS attığımız adamlar keşke oynamasını bilseydi de daha eğlenceli olurdu ama yapacak bir şey yok. Neyse. O zaman sizi o videoyla yalnız bırakıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle biraz acayip bir VS'ydi. Yapacak bir şey yok. Artık onlar biraz öldü. Yani keşke enişleyebilseydi ama yani biliyorsunuz karşısında kim var? <laughs> Neyse abartmayalım, şakaması geçti ama hızlıca o zaman ikinci klibimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ikinci klibimize geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi klip efsane bir klip yani. Burası 81 claim hibrit farm arkadaşlar. 81 claim hibrit farm aldık. Burada bayağı adamlar geldi falan, vs attılar bizimkiler. Yani çok on numara bir performans gördüm açıkçası. Adamlar 2-3 kere öldü, gene set çekip geldiler, gene öldüler. Adamlar haz etmiyordu bildiğin ya. Nedenini anlamadım. Burayı da satacağız arkadaşlar düzeltip. Güzel bir teklifle gelirseniz satarız bu arada. Bunu da söyleyeyim, belirteyim istedim. Tabi o zamana kadar video yayınlayana kadar durursa bu CL satarım arkadaşlar. Haberiniz olsun, bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar şu SP'nin içi boştu. Sandıkların içi de boştu. SP'nin sadece V satıldı. Yani pek hiçbir şey yoktu bu CL'de, öyle diyebilirim. Alt tarafta mob trap'i tarzı bir şey vardı. Onu da göstereyim size hızlıca. Şuradan bir inebilirsem. Çünkü ölmek de istemiyorum. Bayağı can gidiyor. Hop Allah, pot bastım kendime. Mob trap'e nereden iniliyordu? Buradan bir yerden iniliyordu mob trap'e. Bu arada biraz oyun
Evet, claim'i açarız, gel.
kasıyor gibi biraz. Çünkü burası da bayağı şey var.
Evet.
Mob doğuyor. Mob trap'i çok verimli bir mob trap bu arada. Bu arada bu CL'nin sol üst tarafta koordinatını koyarım.
Aşağısı da var.
Yani tekrardan. İsteyen gelebilir, fark etmez. Bu arada çok fazla mob doğuyor lan. Buranın mob trap'i iyiymiş ha. Bu arada yeni oyun nickname'imi kimseye paylaşmadım. Paylaşmayı da düşünmüyorum. Baya bazı kişilerin hepsi soruyor ismin ne, ismin ne, ismin ne diyor oyundaki. Arkadaşlar ben ismimi söylersem bu oyunda hayatımda yemediğim targıda yiyeceğimi biliyorum. Gerek yok. Boş yerin. <laughs> Yani siz bilmeyin, ben de bilmeyeyim. Ben size gene de video içeriklerini üretmeye devam ederim. Sıkıntı yok yani. Boş yerin, gerek yok. SPR'i de böyle düzenli aslında. Güzel bir SPR'i de var. Ama adam neden böyle yapmış SPR'ini ben anlamadım. Dışarıya böyle fazladan bir duvar çekmiş. Arkadaşlar bu CL de böyleydi. Fazla bir şey de yok. O zaman hızlıca Diğer üçüncü ve son claim'imize geçelim arkadaşlar.
Dur. Dur. Dur.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü ve son claim'imize geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu efsane bir claim arkadaşlar. Bu arada cidden efsane. Bilmiyorum nedenini, çok güzel bir build yapısı var. İçerisinde SP yeri vardı ama SP yerini biraz bozdular. Spamlar falan çıkmadı bu arada claim'de. Claim'in videosunu biraz sonradan çektim. Aldıktan sonra çekiyorum artık biliyorsunuz. Çünkü almadan çekerken alabileceğim kesin mi kesin değil mi bilmiyorum. Bu arada bu claim'in koordinatını sol üst tarafa koyarım. Hatta koordinatları da açayım. Bu casusun koordinatı sol üst tarafa koyarım arkadaşlar. Böyle bir claim böyle dışarıdan böyle gözüküyor. İçerisinde de çok güzel. Altında 49 TL kabak farmı var. Hemen o zaman aşağıya bir geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi build yapısının içerisi tamamen böyle yani. Güzel mi? Güzel ama bilmiyorum. Biraz taştan odundan falan yapmış. Biraz tuhaftır açıkçası, yalan söylemiyorum. Üst tarafında SP'leri var. Arkadaşlar burası kabak farmı gördüğünüz gibi. 49 CL'de bir kabak farmı var altında. Burayı da arkadaşlar muhtemelen videodan sonra satarım. Yani bu düzeltilecek sadece birkaç kısmı var. Adamlar trollemedi burayı nedense. Valla trollemedikleri için de biraz iyi oldu. Kötü olmadı. Burayı bu arada ben sabahın 7'sine geldim. Sabahın 7'sine koştum arkadaşlar. Geldiğimde dört tarafı claimliydi. Ben direkt köşeden aldım, uzattım. Herhalde buraya claim'i uzatmaya çalışan arkadaş biraz deneyimsizmiş. Claim atma konusunda veya da claim uzatma konusunda. Ben arkadaştan önce direkt uzattım ve önüne kırdım. Adam hiçbir şey yapamadı bile. En sonunda claim'i satılığa koymak zorunda kaldı. Bir taraftan o uzattı, bir taraftan ben uzattım arkadaşlar. Ondan sonrasında arkadaş satılığa koydu. Ben de aldım. Yani çok yüksek bir fiyata almadım açıkçası. Küçük bir fiyata aldım. Başka bir taraftan claim uzattığı için o da. Neyse. Kısacası arkadaşlar bu CL böyle bir altına farm var. 204'lere yapılacak biraz eksiği var sadece. Öyle denilebilir yani. Üst taraftaki SP'lerini göstermek istiyorum. Bu arada alt tarafı böyle yani kısacası hiçbir şey yok fazla. O zaman arkadaşlar yani gösterebileceğim de bir şey kalmadı zaten. Gördüğünüz gibi CL böyle. Pek fazla bir şey bulmadım. Önemli hiçbir şey çıkmadı. Sadece claim'in build'i ve farmı çok güzeldi. Bu aralar aktif olarak böyle fazla içerik üretemiyorum. Bunların telafisini çok hızlı bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Full aktif içerik göreceksiniz kanalda. Farklı içeriklere de yöneleceğim. Haberiniz olsun, bunu duyurusunu geçeyim. Farklı içerikler de gelecek. Haberiniz olsun, bunu da söyleyeyim hızlıca. Arkadaşlar bu arada abone sayısında kötü bir düşüş var. Arkadaşlar bir abone olup destek verirseniz, abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Katıl butonumuz da açıldı. Katıl butonuna katılıp parayla tabii o katılırsanız, destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çok ucuzsa zaten 5 lira gibi bir rakama koydum en düşüğünü. Haberiniz olsun, bunu da söyleyeyim istedim. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.